Manisa'nın en büyük, Türkiye'nin de sayılı kentsel dönüşüm projelerinden biri olacak olan Şehzadeler ilçesindeki beş mahalleyi kapsayan projede geri sayım başladı. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, projede birinci etap çalışmalarının bugünden itibaren başladığını belirterek evlerin otuz Nisan tarihine kadar boşaltılarak yeni konutların inşaatlarına başlayacaklarını açıkladı.
Etaplar halinde dönüşecek olan bir alan. Şu an birinci etapla ilgili müjdeyi veriyoruz. Birinci etap toplam yetmiş beş bin metrekarelik bir alan. Birinci etap sınırları içerisinde altı yüz, altı yüz beş adet konut ve elli dört tane de dükkan yapılacak. İshak Çelebi ve Kocatepe mahallelerini kapsayan bir alan.
Süreci başından beri büyük bir şeffaflıkla yürüttüklerini ve hem siyasi partilerin temsilcilerini hem de paydaş kurumları bilgilendirdiklerini kaydeden Başkan Çelik, Şehzadeler Belediyesi Encümen Salonu'nda çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Bir rant yok. Burada, burada yaşayan vatandaşların haklarını koruyacak, onları mutlu edecek, Manisa'ya ve Türkiye'ye örnek yerinde ve bütün sosyal donatılarıyla, yollarıyla, her şeyle yenilenen bir kentsel dönüşüm projesi hayata geçmiş olacak e, dedik ve bu süreç içerisinde bütün paydaşları bilgilendirerek e, bugünlere kadar geldik. Ben bu noktada katkısı olan, desteği olan e, tüm herkese bir kez daha e, teşekkür etmek istiyorum. Etaplar halinde dönüşecek olan bir alan. Şu an birinci etapla ilgili müjdeyi veriyoruz. Birinci etap toplam yetmiş beş bin metrekarelik bir alan. Birinci etap sınırları içerisinde altı yüz, altı yüz beş adet konut ve elli dört tane de dükkan yapılacak. İshak Çelebi ve Kocatepe mahallelerini kapsayan bir alan. E, iki bin on yedi yılında TOKİ ile e, bir protokol imzalamıştık. Dönüşümün TOKİ kanalıyla, devlet eliyle yapılabilmesi için. Ee, yine yaptığımız bir takım ihalelerle buradaki projeleri, her şeyi tamamladık ve nihayetinde bütün bu yaptığımız çalışmaların neticesinde, toplantıların neticesinde yirmi yedi sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinde e, birinci etap için hak sahipleriyle muvafakatname görüşmelerine başladık. Bu görüşmeler sırasında vatandaşlarımızdan gelen itirazlar oldu, aksaklıklar oldu, tespit edilen aksaklıklar oldu, hatalar oldu. Bunların düzeltilmesi için de gerekli saha çalışmalarını yapıp, e, bakanlığımızla, genel müdürlüğümüzle irtibat kurarak bu eksiklikleri, bu noksanlıkları da bu süreç içerisinde tamamlamış olduk. Ve bu yapılan uzlaşı görüşmelerinin neticesinde yirmi bir sıfır bir iki bin yirmi iki tarihi itibariyle Muvafakatname imzalama süreci sonlanmıştır. Ve burası gerçekten de son derece önemlidir. Türkiye'de bir örnektir, büyük bir başarı hikayesidir. Yedi buçuk yıllık bir emeğin, alın terinin, koşturmanın, sebatın, sabrın, takibin sab- sonucunda birinci etaptaki toplam altı yüz elli dört mesken hak sahibiyle yapılan uzlaşı görüşmelerinde beş yüz doksan yedi konut için anlaşma sağlanmış, mesken bazında da yüzde doksan bir virgül yirmi sekiz oranında halkımızdan, hak sahiplerimizden rekor bir destek sağlanmıştır. Kentsel dönüşümün mantığında e, mevcut yapıların dönüşümü esas alındığı için alanda bulunan e, hak sahibi altı yüz elli dört tane bağımsız birimi olan vatandaşımız e, hak sahibi olarak görülmektedir. Boş arsası olanlarsa bakanlığımız tarafından kamulaştırılmaktadır. Dolayısıyla e, burada önemli olan bir nokta, daire alma hakkı olan vatandaşların yüzde doksan bir nokta yirmi sekizi projeyle ilgili memnuniyetini ifade ederek muvafakatnamelerini imzalamışlardır. Bu gerçekten de büyük bir başarıdır. Bu projenin ne kadar doğru, sağlıklı ve vatandaşın lehine olduğunu e, gösteren bir delildir. Yine aynı şekilde birinci etap alanımız içerisinde sekiz tane dükkan sahibi var. İş yeri alma hakkı var bunların. Bu sekiz iş yeri alma hakkı olan vatandaşımızın da yüzde yüzü ile anlaşılmıştır. E, tamamı da e, gerekli imzalarını atmışlardır. Ancak alan bazında baktığımızda, metrekare bazında baktığımızda da yüzde yetmiş yedi nokta yirmi yedi oranında bir mutabakat vardır ki burada sadece yüzde yedi gayipler var. Yani bulunamayan, sahipsiz, gelip imza atamayacak durumda olanlar var ya da boş arsası olanlar içerisinden daire alamadıkları için imzadan şu aşamada imtina eden vatandaşlarımız da oldu. Bu oran da yine yasal sınır olan yüzde altmış yedinin on puanın üzerinde üzerindedir. E, ve Türkiye'deki benzer uygulamalar açısından değerlendirildiğinde e, gerçekten de e, çok nitelikli, çok e, başarılı bir orandır. Vatandaşlarımızın mevcut evlerine değerler biçilmiş, yeni evleri için ödeyecekleri değer Bakanımız Sayın Murat Kurum tarafından Manisa ziyaretinde ilan edilmişti. Metrekaresi, brüt metrekaresi iki bin beş yüz lira şeklinde. Ee, yeni alacağı evin değerinden mevcut evinin arsasının, bahçesinin değeri düşülerek kalan bir borçlanması kalıyorsa bu da yüz seksen aya kadar taksitlendirilerek vatandaşlarımız kalan kısımlarını ödeyeceklerdir. TOKİ ihale, inşaat ihale çalışmalarını bitirmek üzeredir. Ee, ve geçen hafta bakanlığımızda yaptığımız toplantıda kararlaştırdığımız diğer önemli bir konu, hak sahiplerini ilgilendiren konu da evlerin boşaltılması ile ilgili son tarih otuz Nisan iki bin yirmi iki olarak belirlenmiştir. Evini boşaltan vatandaşlarımız boşalttığı andan itibaren dokuz yüz doksan beş T L, e, hazine arazisinde evi bulunan vatandaşlarımız da altı yüz altmış üç T L kira yardımı almaya başlayacaklardır. Hem e, bir kısım rızayla bedelimi alıp ayrılayım diyen arsa sahipleri ve konut sahipleri ile ilgili e, yapılacak kamulaştırma bedellerinin ödenmesiyle ilgili beş milyon, yine kira yardımları ile ilgili de beş milyon T L bakanlığımız tarafından belediyemize aktarılmaktadır. E, bunların ödemeleri de belediyemiz aracılığıyla mutat bir şekilde gerçekleştirilecektir. Büyük bir başarı hikayesi. Manisa tarihinin en büyük kentsel dönüşüm projesi. Ege bölgesinin bazı bazlar dikkate alındığında e, kriterlere göre en büyük projelerinden birisi ve Türkiye'deki de gerçekten de en büyük altı bin üç yüz altı kapsamında gerçekleşen en büyük nitelikli projelerinden birisi. Biz yola çıktığımızda, bakanlığın kapısını çaldığımızda ısrarla şunu söylemiştik. Türkiye'de kentsel dönüşümle dönüşmesi gereken ilk beş sıralaması yapılırsa bunlardan birisi burasıdır. Bizim size verdiğimiz dosyanın içerisindeki üç yüz altmış beş dönümlük alandır. Çünkü buranın kentsel dönüşüm dışında insanları mağdur etmeden dönüştürülebilmesi mümkün değildir demiştik.